Evet, yayına doğru bir Melih'le girmek lazım. Kardeşimizin mekanı cennet olsun. Harbiden çok üzüldük. Yani hiç beklemediğim de bir şeydi. Editlerinizi, yaptığınız yorumları hepsini iki gün sonrasında falan açtım baktım. Zor baba yani, diyorum ya cenazedeyken en çok ya bu yorumu yapmak bana düşmez ama hani orada sonuçta bir baba yüreği var, bir baba var, bir anne var, bir aile büyükleri var. Hani orada tek hissettiğim şey bu acının yanında yani yaşı 35 olan bir insan olarak karşımda daha küçücük bir kardeşimizin hayata gözlerini yummuş olması çok acıydı. O yüzden biraz etkilendik tabii yani. Biraz değil, bayağı etkilendik. Çok da şey yapmak istemiyorum. Hani bunlar tekrara düşüyor ya, ailesi izler vesaire. Mekanı cennet olsun, cennettir de zaten. Onun gülüşünü çok özleyeceğiz. Onun o yetenekli ellerini çok arayacağız bence. Geçen gün Cantu'yla böyle tabii ara bir küçük küçük konu. Ben genelde Kerem'i arıyorum. Cantu'yu darlamıyorum. Onunla da bir konuştuk. Bir şeyler yaparız onun anısına da. Öyle. Ne diyeyim? Yani diyecek hiçbir şey yok. Diyecek hiçbir şey yok. O yüzden Melih için de duanızı eksik etmeyin arkadaşlar. <sighs> Berat'cığım eyvallah kardeşim. Bu da gider abi. Ne o? Dur bakalım, bugün videoda yapacağız zaten. O gün normalde yayınım vardı. Ertesi gün de vardı. Açmadık. Açamazdık da zaten, olmazdı. O sebeple de birazcık program kaydı. Bunun önemi olduğu için söylemiyorum. Sadece bilgi niteliğinde söylüyorum bunu. Arkadan da tabii keyif de olmayınca üstüne de hafta sonu söyleşimiz vardı. O söyleşiye gittik. 3 gün sonrasında sanırım. Ve araya bir zaman girdi. Yayın açmadım o süre zarfı içinde. Zaten birçoğunuz da durumun farkındaymışsınız yani. Evet vallahi cennette bizler izliyor şu an. Bu arada aynı hastalığa, aynı rahatsızlığa sahip olan birkaç arkadaş gördüm yorumlarda. Onlar da morallerini bozmasınlar lütfen. Birkaçını yorumunu okuyunca çok kötü hissettim. Şu an bütün içtenliğimle konuşuyorum. Bu şey demek değil yani, hani bu yaşandı diye sizin de moralinizin düşeceği veya işte bu hastalıkla mücadele etmeyi bırakacağınız anlamına gelmiyor. O yüzden siz de dirayetli olun, dinç olun, kendinize inanın. Psikolojinin gücüne çok inanıyorum ben çünkü.